Öte yandan Musevi iş adamı Doğan Kasadolu, İstanbul'da gerçekleşen bir futbol müsabakasında Üsküdar Amerikan Lisesi öğrencilerinin Ulus Özel Musevi Lisesi öğrencilerine Nazi selamı verdiği iddialarına değindi.
Efendim bu bana göre son derece dramatik bir olaydır. Ve bu alçak programı 70 sene 80 sene sonra İstanbul'umuzda efendim bütün dünyaya örnek olmuş Türk milletinin eşitlik, efendim insanlık dersi vermiş Osmanlı'dan gelen bu toplumun önünde bunu sergilemek affedilebilir bir suç değildir. Bunun bir program çerçevesinde vuku bulduğunu düşünüyorum.
Söz konusu hadisenin Türkiye'nin aleyhinde kullanılabileceğine dikkatleri çekti Doğan Kasadolu.
Bu olay yurt dışında gayet güzel kullanılır. Bakınız Türkler Nazi selamı vermeye başladı. İşte ve bize o yönden de bir cephe açılma ihtimalini de düşünmemiz lazım. Bu kiri yargının temizlemesi gerekir.